Merhabalar, İsrail ordusu yerel saatle sabah dörtte İran'ın farklı kentlerine eş zamanlı saldırılar başlattı ve operasyonda İran'ın nükleer programı ve askeri altyapıları hedef alındı. Ve İsrail'in bu sabah İran'a düzenlediği hava saldırılarında şu ana kadar on dört kişinin hayatını kaybettiği, elli yedi kişinin yaralandığı ve ölenler arasında altı nükleer bilimci ve üst düzey askeri komutanlar bulunuyor. Hatta İran Devlet Televizyonu İsrail'in son hava saldırılarında şu isimlerin öldüğünü duyuruyor. Devrim Muhafızları Ordusu Hava Kuvvetleri Komutanı Emir Ali Hacızade ve Devrim Muhafızları Komutanı Hüseyin Selame ve aynı zamanda Tümgeneral Gholam Ali Raşid ve nükleer bilim insanı Doktor Muhammed Mehdi Tahrancı, İran Atom Enerjisi Kurumu'nun eski başkanı Doktor Feridun Abbasi. Şimdi İran bu isimlerin öldüğünü duyurdu ama Reuters yirmiden fazla üst düzey komutanın hayatını kaybettiğini açıkladı. Ve İran İsrail'e de karşılık verdi ve ilk karşılığında yüzden fazla İHA fırlattı. Ve İsrail ordusu İran tarafından gönderilen insansız hava araçlarının İsrail hava sahasına ulaşmadan önce imha edildiğini duyurdu. Ki İran'dan görüntüler gelmeye de başladı. Şimdi İran'dan gelen görüntülerde dikkatimi çeken bir kare var. O da şu kare. Şimdi İran'ın içerisinde aslında o kadar ajan var ki bazı generallerin yani yatak odalarının koordinatları verilmiş. Çünkü bu saldırıda görüldüğü üzere komple bina değil, uzun menzilli bir füzeyle bir daire hedef alınıyor. Ve bu dairede de yine üst düzey bir komutanın hayatını kaybettiği aktarılıyor. Şimdi İsrail vurduğu nükleer tesisin uydu görüntülerini de yayınlamış durumda ve tesis büyük oranda zarar görmüş durumda. İsrail Hava Kuvvetleri hatta bu vurduğu tesisin görüntülerini de paylaştı. Daha doğrusu üç boyutlu görüntüsünü paylaştı İsrail ve o görüntüler de şu şekilde, hemen onları da ekrana getireyim. Şimdi İsrail yayınladığı, e, İsrail Savunma Kuvvetleri'nin yayınladığı Natanz'daki uranyum zenginleştirme tesisinin üç boyutlu görüntüsü şu şekilde. Şimdi İran'ın dini lideri Hamaney de bir açıklama yaptı bu arada. Yani görüntü ekrandayken İran'ın dini liderinin açıklamasını da paylaşayım. Şimdi Hamaney çok sert bir açıklama yaptı ve İran'ın dini lideri diyor ki Siyonist rejim topraklarımızda korkunç bir suç işleyerek kötü niyetini yerleşim bölgelerine saldırarak ortaya koydu. Şimdi ağır bir cezayı beklemelidir ve Allah'ın izniyle İran Silahlı Kuvvetleri'nin güçlü eli buna karşılık vermeden durmayacaktır. Saldırıda birçok komutanımız ve bilim insanımız şehit oldu. Yerlerine hemen görevlerini sürdürecek olanlar geçecektir ve bu suçla Siyonist rejim kendisi için acı ve ağır bir kader mühürlemiştir.
Ve bu kaderle kesinlikle yüzleşecektir diyor İran'ın dini lideri yapmış olduğu açıklamada. Mesut Pezeşkiyan, yani İran'ın Cumhurbaşkanı da bir açıklama yaptı ve İsrail'e yani bir yanıt vereceğiz dedi ve İsrail'e verilecek yanıtın meşru ve güçlü olacağını ve İsrail'e aptalca hareketinden dolayı pişman edeceklerini söyledi. Ve Pezeşkiyan ayrıca İranlıları liderlerine güvenmeye ve onların yanında durmaya çağırıyorum dedi. Şimdi Trump da eğer İran masaya oturmazsa daha büyük saldırılar gelecek dedi. Yani tehditlerini sürdürdü Trump ve İran tarafına net bir mesaj verildiğini belirten Trump, İran'la anlaşma yap- İran'la anlaşma yapmalarını söyledim. Ne kadar çabaladıklarının ve ne kadar yaklaştıklarının hiçbir önemi yok. Sadece yapamadılar dedi. Ve İran geriye hiçbir şey kalmadan anlaşma yapmalı ve bir zamanlar İran İmparatorluğu olarak bilinen yapıdan geriye kalanları kurtarmalıdır. Ve bu durumun sonlandırılmasının zamanı geldi diyen Trump, planlanan bir sonraki saldırılar daha da vahşi olacak dedi. Ve İran nükleer bomba sahibi olamaz ve müzakere masasına geri dönmeyi umuyoruz ve göreceğiz dedi Donald Trump da yapmış olduğu açıklamada ki İran'da yani ikinci bir emre kadar A B D ile nükleer yani müzakereleri durdurduk dedi. Yani masaya oturmayacağız ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yapmış olduğu ilk açıklamada İsrail'i kınadı. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan da sosyal medya hesabından yapmış olduğu ilk açıklamada şu ifadeleri kullanıyor. İsrail'in komşumuz İran'a düzenlediği saldırılar uluslararası hukuku içe sayan apaçık bir provokasyondur. Ve İsrail, Gazze başta olmak üzere bölgemizi kana, gözyaşına, istikrarsızlığa boğma stratejisini bu sabah itibariyle çok tehlikeli bir aşamaya taşımıştır. İsrail'in komşumuz İran'a düzenlediği saldırılar uluslararası hukuku hiçe sayan apaçık bir provokasyondur. İran'ın nükleer programı ile ilgili müzakerelerin yoğunlaştığı ve Gazze'ye yönelik insanlık dışı eylemler karşısında uluslararası baskıların arttığı bir dönemde eğer bu saldırılar yapılıyorsa İsrail'in İsrail'in kural tanımaz zihniyetini göstermektedir bu durum. Ve Netanyahu yönetimi pervasız, saldırgan ve hukuk tanımaz eylemleriyle bölgemizi ve tüm dünyayı felakete sürüklemekte ve felakete sürüklemek gayretindedir. Uluslararası toplum küresel ve bölgesel istikrara hedef alan İsrail haydutluğuna artık bir dur demelidir. Netanyahu ve katliam şebekesinin tüm bölgemize ateşe atan saldırıların mutlaka önüne geçilmelidir. Ve Orta Doğu'da daha fazla kan, yıkım ve çatışma görmek istemediğimizi bugün bir kez daha ifade ediyoruz. Türkiye olarak komşumuz İran'a yönelik düzenlenen menfur saldırıları lanetliyor. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyor.
Dost ve kardeş İran halkına taziyelerimizi iletiyoruz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan da yapmış olduğu açıklamada. Ama biz bu açıklamaları aktarırken bile dün gece, yani dün sabah dörtten beri İsrail'in yer yer hava saldırıları sürüyor. Özellikle İran'daki havalimanları, nükleer tesisler, altyapıları ve aynı zamanda şöyle söyleyeyim, şehir merkezlerinde üst düzey komutanlara ait konutlar İsrail tarafından hedef alınıyor. Her saat bu saldırılar en azından on üç Haziran e, saat on altı kırkta yaptığımız bu yayına kadar sürüyor diyebiliriz. Ha, İran'da sürekli karşılık vereceğiz deyip İran medyasının da hani dakikalar tükeniyor haberleri de devam ediyor ama İran'dan henüz İsrail'e çok sert bir yanıt yok diyebiliriz yüz İHA dışında. Ama İsrail'in bu saldırılarıyla ilgili ben geçen gün en azından bugünlerde düşünmüyorum demiştim ama bir kez daha en azından bu konuda e, yanıldığımı ifade etmeliyim. Ki İsrail'in saldırılarına bakacak olursak İran'a yönelik aslında bu tutumu devam edecek gibi de görünüyor. En azından Trump'ın yapmış olduğu açıklamalarla İran'ın müzakere masasına zorlamaya çalışacaklar diyebilirim. Daha doğrusu müzakere masasında istediklerini alabilmek için İran'ı en azından iki haftalık bir süre içerisinde aralıklarla vurmaya devam edecekler gibi görünüyor. Ayrıca Suriye'ye ilişkin de konuşalım. Suriye'de özellikle Afrin'de Suriye Milli Ordusu'na bağlı grupların çekilmeleri devam ediyor. Ama son gelen görüntülere baktığımızda Afrin'den çekilen Suriye Milli Ordusu'na bağlı silahlı grupların kamyonlarla ve kamyon kasalarının dolu bir şekilde ayrıldığını görüyoruz. Şimdi yer yer bazı kaynaklar işte bu kamyonların dolu olmasının sebebini işte eşyaları olarak ifade ediyor ama özellikle orada E N K S ve P D S K'ye bağlı e, isimler işte yağmalama e, diyor. Ama Afrin'deki gerginlik her ne kadar devam ederken bir taraftan Şam'ın girişimiyle Suriye Milli Ordusu'nun oradan çekilmesi de sürüyor diyebiliriz. Ve CENTCOM'da bir açıklama yapmıştı. A B D Suriye'ye de yaklaşık kırk sekiz saat önce aktardığımız gelişmelerle bunu duyurmuştuk. Hem İdlib'de hem de Halep'te çifte bir hava saldırısı düzenlemişti A B D. İHA'larla beraber, insansız hava araçlarıyla beraber ve bu saldırılarda en az beş kişinin hayatını kaybettiği açıklanmıştı. Şimdi bu saldırılara ilişkin CENTCOM yapmış olduğu açıklamada üst düzey bir IŞİD liderini öldürdük diyor.
E, hatta ismini de veriyor. CENTCOM dış saldırıları planlamaktan sorumlu olan Rahim Yusuf isimli IŞİD liderinin on Haziran'da düzenlenen hava saldırısında öldürüldüğünü duyurdu. Ve İsrail'den de ayrıca hani İran'a saldırı e, gerçekleşirken İsrail tarafından bir taraftan Suriye'ye yönelik saldırılar da devam ediyor. Şimdi İçişleri Bakanlığı, yani Suriye'nin İçişleri Bakanlığı, İsrail güçleri tanklar, zırhlı araçlar ve insansız hava aracı eşliğinde bu sabah şafak vakti Şam kırsalındaki Bentcin köyüne bir baskın düzenledi ve baskınlar ve tutuklamalar sonucunda yedi sivil kaçırıldı. Açılan doğrudan ateş sonucu bir sivil hayatını kaybetti. Kaçırılan kişiler işgal altındaki bölgelere götürüldü ve akıbeti bilinmiyor diyor Suriye İçişleri Bakanlığı da yapmış olduğu açıklamada. İsrail, Lübnan, Suriye ve Gazze'nin ardından İran'ı da bombalarken ve yani Suriye'ye, Lübnan'a ve Gazze'yi de yani saldırmayı eksik etmiyor. İsrail işgal güçlerinin yani Suriye'deki faaliyetleri de devam ediyor diyebiliriz. Hani Gazze ve Lübnan'ı da bombalarken ve bu sabah da İran'ı bombalamasıyla uyandık. Şimdi bölgedeki gerginlik artacak, artacak gibi görünüyor. Onu bir kez daha ifade edeyim ve piyasalar da alt üst olmuş durumda. Altın patladı, dolar fırladı ve bu saldırılar devam ettikçe piyasaların hareketleneceğini de az buçuk hepimiz tahmin edebiliyoruz. Gelişmeleri, bunlar ilk gelişmeler. İlerleyen saatlerde bir sonraki gelişmeleri de konuşmaya, aktarmaya devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.